Alan savunması yapıyor Antalyaspor, yine yay boş.
Bir kafa gol! Robin van Persie üç sıfır değerli izleyiciler. üç sıfır. Caner şimdi ortaladı. Kafa vuruşu kendi kalesine. Kendi kalesine attı değerli izleyiciler. Kovacic kendi kalesine attı, dört sıfır.
Gökhan girdi araya. Markovic yeniden Gökhan'a doğru. Gökhan ceza sahasında gol pozisyonu. Robin van Persie! Mükemmel bir gol daha. Robin van Persie ölçtü, biçti, pozisyonunu aldı ve sol çapraza doksana çok sert bir vuruşla topu gönderdi. dört sıfır önde Fenerbahçe, gol Robin van Persie. Markovic sol tarafa doğru Robin van Persie ceza sahasına yöneldi. Robin van Persie bir çalım, ikinci çalım.
Oo, harika gol.
Van Persie! Bir mükemmel gol daha. Hollandalı tribünlere koştu, tribünler ona. Robin van Persie. Meha yerde kaldı. Oynayın diyor Tolga Özkalfa. Robin van Persie, Van Persie'den Nani'ye doğru. Luis Nani. Nani top hala kendisinde, bir kez daha Van Persie. Van Persie! Fenerbahçe üç sıfırı buluyor Robin van Persie ile. Konya'da Fenerbahçe'nin golleri. Robin van Persie doksanda üç sıfır yapıyor skoru. Sarı lacivertli taraftarlar tribünde seviniyor. Vitor Pereira kenarda.
Deniz Naki'den önce Salih Uçan girdi araya. Fenerbahçe geliyor. Oleksandr Karavayev. Bu kez ters tarafta Ukraynalı futbolcu. Karavayev Salih'i gördü. Salih Uçan ceza sahasına girdi. Salih'ten nefis bir çalım. Salih çizgide pasını veriyor. Top ağlara gidiyor, gol.
Oo.
Robin van Persie.
İyi, ay.
Skor iki sıfır. Aslan payı Salih Uçan'ın.
Abi yani bu <laughs> bu golü ben olsam Salih'e yazarım. İnanılmaz işler yaptı. İnanılmaz işler yaptı. Van Persie sadece tamamladı.
Robin van Persie ve Kazım karşı karşıya. İşaret geldi. Robin van Persie, çok güzel bir gol. Panenka Robin van Persie'den.
Atak devam ediyor. Müdahale Keya'dan. Şimdi Alper. Alper Potuk. Sağında Lens var. Alper Lens'e doğru gönderdi. Oyun devam ediyor. Offside yok. Bir vuruş ve gol! Robin van Persie. Asist Lens'ten, gol Robin van Persie'den. bir sıfır öne geçti Fenerbahçe. yetmiş birinci dakika değerli futbol severler.
Van Persie'nin attığı golün kahramanı attıran Cenk. Çok net. Gereksiz yere yerde kalması, oyundan düşürmesi golü getirdi.
Şimdi yerden kalktı. Atıf atağı sürüklemeye devam ediyor sağ taraftan. Şener hareketlendi, topu da kontrol etti. Yaptı ortasını, bir kafa ve gol! Top ağlara gidiyor, gol! Robin van Persie! Şener yaptı ortasını. Bir kafa, seken top, bir vuruş, ikinci hamle ve gol! Gol, top ağlara gidiyor Ozan Tufan!